Tabii öncelikle demin söylediğim bir şey var. Bu kitaba hayat kitabı olarak bakabilme hususunda Enfal suresinde önce şu ayeti hatırlatmak isterim. yirmi dördüncü ayet. Enfal suresinde iman edenlere Allah'ın bir çağrısı var. Bu esas benim ilgimi o çekiyor. Ya Kur'an'a iman etmiş, peygambere iman etmiş, ahirete iman etmiş olan Allah iman edenleri neye çağırıyor? Ya eyyühellezine amenüstecibu lillahi ve lirrasuli izâ da'akum lima yuhyikum. Ey iman edenler! Sizi size hayat verecek şeye davet ettiği zaman Allah'a ve Resulüne tabi olun. İcabet edin. Şimdi düşünün ki iman edenleri Allah şeye yeniden hayat bulmaya davet ediyor. Kokuşmuş hayatlardan, çürümüş hayatlardan, ölü hayatlardan diri bir hayata. Ya iman demek dirilik değil mi? Kurtuluş değil mi? Hayır, iman ettiği halde ölü gibi yaşayan Müslümanlar demek ki var. Ruhu gitmiş, idrakini kaybetmiş, değerlerinden soyutlanmış. İşte Allah'ın ey iman edenler size hayat verecek bir çağrıyla karşı karşıya kaldığınız zaman Allah ve Resulüne hemen icabet edin. Burada nasıl bir sonuç? İman edenlerin hayat sorunu var, yaşam sorunu var. Ruh sağlığımız, kalp sağlığımız, beden sağlığımız, siyasi dünyadaki sağlığımız, ticari dünyada, sosyal hayattaki kokuşmuşluk, çürümüşlük, ölmüşlük, tükenmişlik, bitmişlikten kurtulmak için Allah ve Resulüne icabet etmemiz gerekiyor. Bir bu. Dolayısıyla iman ettim, kurtuldum şey yok. Bu kitap bizden teslimiyeti istiyor. Allah'a teslim olacağız. Hazreti İbrahim ve izkâle lehu rabbuh eslim. İbrahim'i İbrahim yapan. Vaktaki Rabbi İbrahim dedi ki teslim ol. Kâle eslemtu li rabbil alemin. Ben alemlerin Rabbine teslim oldum. Bugün Müslümanların teslimiyet sorunu var. Allah'a teslimiyette bocalıyorlar. Rasyonel takılıyorlar, liberal takılıyorlar, seküler takılıyorlar, popüler takılıyorlar. Teslimiyetimiz arızalı. Önce bunu konuşmamız lazım. İslam kelime olarak teslim olmak demektir. Müslüman teslim olan demektir. Bu teslimiyetin neresindeyiz? Kur'an'a ne kadar teslimiz?
Hazreti Peygamber'e ne kadar teslimiz? Allah'a ne kadar teslimiz? Bu teslimiyet sorunu çözmeden o dediğiniz işte Kur'an'la şifa bulmak. Hani bir doktora gidersin. Doktor önce bana güveniyor musun? Teslim olursan bu reçeteyi ben sana uygularım. Ama her şeyde itirazla gidiyorsan, sorguluyorsan, kafanda hala tereddütler varsa en iyi ilaç bile etki bırakmayacaktır. Kur'an'ı anlamadaki şüpheler, sorunlar, ideolojik takıntılar, efendime söyleyeyim bir takım felsefi, kelami tartışmalarla zihin o kadar bulanık ki, kalp o kadar boşlukta sallanıyor ki, şifa ayetleri bu defa etkili. Neden? Önce alemlerin Rabbine bir teslim olacaksın. Allah'ın Rabbinin kelamı da o zaman ilaç gibi etkisini gösterecek. Günde beş vakit namaz niçin Allah bizden? Günde beş defa Allah teslimiyetimizi test ediyor. Namazda niye ellerimizi kaldırıyoruz? Ya Rabbi teslim ediyor. Neye teslimim? Sadece se- seccadeye, secdede teslimiyet değil, iftitah ve teslimiyet değil. Hayatın tüm ünitelerinde, hayatın tüm aparatlarında bu teslimiyet. Kamusal alanda kime teslimiz? Kampüste kime teslimiz? Okulda, sokakta, sanal dünyada, sanat dünyasında, kültürde, müzikte, sporda kime teslimiz? Kimin koyduğu hayat disiplinlerine teslimiz? Hangi kültürün, hangi inanç dünyasına bizi teslim aldığın farkında mıyız? Biz teslimiyeti sadece mabetlerle sınırlamışız, seccadeyle sınırlamışız ya da kutsal gün ve gecelerle sınırlamışız. Allah bizden bütüncü bir teslimiyet istiyor. yüz elli yıldır bu ümmetin çektiği sefaletin, esaretin temelinde teslimiyet sorunu var. Biz Allah'a gereği gibi teslim olmuş olsaydık, emperyalistler bizi teslim alamazlar. Sömürgeciler bizi teslim alamazlar. İnsanın öyle bir özelliği var. Mutlaka bir yere bağlanma. Bağlanma duygusu var insanın. Şimdi yeni yeni keşfediyorum. Bağlanma hormonu insanlarda. Eğer sen bu bağlanmayı yaratıcıya yapmışsan ya bir efendime söyleyeyim kahramana yapacaksın, ya bir ideolojiye, ya bir sisteme, ya bir kuruma, ya bir kişiye, ya bir efendiye, ya bir işte ne bileyim karşı cinse bir şekilde bir yere teslim olma özelliği insanda. İşte Allah bunu kendileri istiyor. Önce bana teslim olacaksın. Semi'na ata. İşittik, itaat ettik. Bugün Kur'an'dan şifasını alamayışın en temel şeyi Teslimiyetçi bir şeyle yaklaşıyor, pazarlıkçı bir şeyle yaklaşıyor. Acabalarımız var, sorularımız var, şüphelerimiz var. Kafa bulanık, kalp de bulanık. Zihindeki bu şüpheleri ve soruları atmadan, Allah'a yakini bir teslimiyetle teslim olmadan o ilaçlarda beklenen etkiyi bu defa üstümüzde göstermiyor. Mesela şu ayet-i kerime hepinizin bildiği ya da bilmemiz gereken bir ayet-i kerime. Estaizu billah. Ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifa ve rahmetun lil müminin ve la yezide zalimine illa hasara. Biz Kur'an'dan öyle bir şey indiriyoruz ki müminler için şifa ve rahmettir. Zalimlerin ise yalnızca ziyanlardır. Müminler için şifa. Şimdi biz sadece psikolojik bir sıkıntımız olunca şifa ayetleri aklımıza geliyor. Ya siyasetimize şifa bu kitap. Eğitime şifa, kültüre şifa, ekonomiye şifa, askeri işleyişe şifa, yasamaya, yürütmeye, yargıya şifa bu kitap. Ama biz sadece nedir? Eğer işte psikolojik bir travma yaşıyorsak, depresyona girmişsek şifaya, rukiye ayetleri aklımıza geliyor. Neden bugünkü beşeri ideoloji iflah olmuyor? İnsanı neden huzur bulamıyor? Bu kadar teknoloji, bu kadar ekonomik güç, bu kadar bilimsel teknoloji, efendime söyleyeyim, işte sanayi dört sıfırdan tut, yapay zekalara kadar geldi. Ama korkunç dünyada bir kaos var, bir kriz var, akan kan var, gözyaşları var. Niçin bu dünya yaşanmaz hale? İşte buyurun şifa. Biz şifayı nereye tahsis ediyoruz? Demin ifade ettiğim gibi. Sadece ruhsal bir takım sıkıntıları olanlarda. Daraltmışız Kur'an'la o şifa boyutunu. Kur'an kardeşlik öneriyor. Yeryüzünde kardeşlik egemen olduğu zaman insan insanın kurdu olmayacak, insan insanın yurdu olacak.